Herkese merhabalar. Burası AVVAGCOM Gizli Özellik ve Donanım Ekleme Merkezi. Bugünkü aracımız 2021 model Volkswagen T-ROC. Aracımızın ön logosunu seramik yaptık. Radarımızı ekledik. Ayrıca aracımızın ön camına şerit takip kameramızı monte ettik. Gelelim arkaya. Geri görüş kamerasını logo üzerine yaptık. Otomatik bagajımızı montajını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi. İçeriye geçelim. Aracımıza kablosuz şarj özelliğini yaptık. Otomatik olarak kendisini şarj etmekte. Dijital klimamızı yaptık. Aracı çalıştırıyorum. Işıklı yeni vites topuzumuzu taktık. Logo kameramızı taktık. Şurayı gösterelim. Yeni tip Golf 8 direksiyonumuzu monte ettik. Her şeyimiz aktif şekilde çalışmakta. Geri görüş kameramız, kablosuz şarjımız, yeni nesil dijital klimamız. Her şey olduğu gibi gözükmekte arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.